Çay İhtisaslaşma Bölümünün TÜBİTAK ve Çaykur ortaklığında yaptığı ticari çay çeşitlerinin belirlenmesi e, projesiyle birlikte e, şimdi bu senede yapacaklarını duyurmaları, e, üreticilere e, çaylık alanlarını yenilemesi yönünde, bu çeşitlerle yenilemeleri yönünde e, önerilerde bulunacağı açıklaması aslında bu çaylık alanların daraltılarak tam da yeni bir plantasyon yaratma sürecine e, gidileceğini de işareti gibi geliyor bana da bir yandan da. Şimdi çay dediğim şey aslında tam da Doğu Karadeniz bölgesine gelişi, Cumhuriyet'in ilk yılları ve e, ulus devlet eliyle senin de söylediğin ulus devleti ayakta tutacak aslında sermaye birikim mekanizmasını bir inşa süreci olarak e, bölgeye giriş yaptı. Şimdiki aşamada ise sermaye birikimi artık e, çay işleme ve dağıtımında aslında yeni firmalar, yeni işverenlerin de çoğalmaya başladığı ki her e, yerde eskiden Çaykur'un tek alıcı olduğu, seksenden sonra yavaş yavaş özel firmaların arttığı ama bir türlü tutunamadığı, şimdi köy aralarında tabela alım yerlerine dönüşen bir süreçle birlikte aslında çeşitlenmiş alanlarda da sermayenin bölgenin suyuna, madenine, kayasına, doğasına yöneldiğini görüyoruz aslında. Bu da tabii ilk başta o çayla şekillenen kalkınma halinin, işte ortak iyinin bölgeyi yoksulluktan kurtarılacak önemli bir görevi üstlenecek bitki olarak çay işaret edilirken aslında bugün İkizdere'de bir bakanın direnişi ziyaret ettiğinde siz bizim gibi göç etmeyin, e, burada madenlerde çalışacak yeriniz olsun diye taş ocağını inşa ediyoruz ifade bulduğu gibi aslında tam da e, çaydan sonrasına, hatta çayla birlikte gelişen bir sürece de işaret ediyor. Artık çay ama inşaat, çay ama maden, çay ama enerji gibi bir süreç işliyor ve yerin altını üstünü tamamıyla getiren bir e, talan sürecini de işaret ediyor. Tabii buna karşılık e, rıza üretilemeyen direnişler de söz konusu bu anlamda bölgede. İşte Cerrattepe'de altın madenine karşı yirmi beş yıllık e, direnişin sonucunda önemli bir kazanım elde edildi. H E S'ler zaten bölgede uzun yıllardır mücadele edilen alanlardan biri. Maden alanları yeni e, Artvin'de özellikle ormanların yüzde altmış dokuzunun madenleri ruhsatlı olduğunu, meraların yüzde elli dördünün, tarım alanlarının yüzde kırk yedisinin, önemli doğa alanlarının yüzde elli yedisinin ve koruma alanlarının yüzde kırk yedisinin madenleri ruhsatlı olduğunu biliyoruz. Tabii e, bu büyük planlar olduğunu gösteriyor Karadeniz'de. Şimdi son günlerde en güncel direnişlerden birisi cankurtaran ve sen hem orada yaşayan biri olarak bu süreci çok da iyi biliyorsun. E, önce taş ocağı, şimdi turizm mesire alanı olarak e, ilan edilmek isteniyor orası. Tabii e, buna karşı yürüttüğünüz mücadeleyi hem de Cankurtaran'da neler olduğunu e, biraz açar mısın diye sormak isterim.
Tabii yani Cerattepe'yi şey yapman iyi oldu. Şöyle ki e, Cerattepe yıllar önce, beş yıl önce biz, ben de Artvin'de yaşıyordum o zaman. Mücadelenin de içerisindeydik. Yani iki yüz altmış gün nöbet tuttuk. Sürekli nöbetlerdeydik akşamları. Şimdi biz o dönem cankurtaran şey Cerattepe düşerse, yani Cerattepe e, yenilirse Cerattepe'de, orada yenilgi olursa bütün Artvin tehlikeye girer demiştik. Öyle de oldu. Orada bir güç kaybetmiştik. Haliyle ne oldu? E, ciddi bir örgütlenme vardı ve orada bir yenilgi havası oluşunca aslında hiçbir şey yenilmemişti de orada. Çünkü çok büyük bir kazanım da vardı aslında. O dönem e, siyanürlü havuzlara karşı, siyanürlü altın madenciliğine karşı bir mücadele başlamıştı. O konuda bir kazanım elde edilmişti yani. Siyanürlü altın işletmeciliği bugün yapılmıyorsa Cerattepe'de verilen mücadelenin bir sonucudur bu. O yüzden büyük bir kazanım var aslında. E, yenilgiymiş gibi gösterilmesinin nedeni de işte direnci kırılmasının amaç edinilmesi. Yani Cerattepe'de yenilgi havası estirilirse bütün e, çevre mücadelelerin beli kırılmış olur mantığı vardı. Biz o yüzden Cerattepe'nin mutlaka kazanılması gerektiğini düşünüyorduk ve o dönem e, bütün ilçelerden Cerattepe'deki direnişe destek gelmişti. Haliyle on beş Temmuz gibi bir vaka yaşandı. E, sokağa çıkma yasakları olduğu dönemde Cengiz Cerattepe'ye çıktı. Aslında hani Cengiz'in Cerattepe'ye çıkma süreci bir yenilginin sonucu değil, ülkedeki siyasal atmosferin bir sonucuydu. Yani on beş Temmuz bunların imdadına yetişmeseydi, sokağa çıkma yasakları olmasaydı, insanlar evine kapatılmasaydı o dönem, yani bir şey ortamı, e, güvensiz bir ortam yaratılmasaydı yine onlar oraya çıkamayacaklardı. Ve uzun yıllar sonra bir hukuk zaferi elde edildi. Şimdi oradan inmek zorundalar. Cankurtaran'a gelecek olursak biz aslında Cankurtaran'da ben,
Hemen Can Kurtaran'dan önce şeyi de eklemek isterim. Tabii bu e, hukuk zaferinin şöyle bir anlamı da var.
tabii,
Yakın zamanda Erzincan İliç Çöpler Madeni'nde yaşanan e, büyük kaza da aslında altın madenlerinin nasıl yıkıcı sonuçlara yol açabileceğini de göstermesi açısından da önemliydi. Ki kazadan sonra Cerattepe özellikle işaret ediliyordu. Aynı şeylerin orada da yaşanma ihtimaline karşı. Ki altın madeni birçok kaynakta aslında Çernobil'le eş tutulan ve yavaş ölüm. Yani patlama olmasa bile aslında yavaş yavaş toprağı zehirleyerek bölgedeki insanları öldürdüğüne dikkat çekiliyordu. E, o yüzden Cerattepe'deki kazanım senin de dediğin gibi çok önemli.
evet, çok önemli. Hatta oradaki moral ve motivasyon bir, bu dönem ki birçok çevre mücadelesine de motive, yani motive edecektir. Çünkü biz cankurtaran konusunda olsun, başka konularda olsun, çevre konularında bir, bir konu açıldığında sohbet, ya kazanamayız, Cerattepe'de ne oldu ki gibi bir yılgınlık soruları geliyordu bizim karşımıza.
Bu açıdan önemli. Biz o yüzden her, her yerde, her toplantıda Cerattepe'yi özellikle gündem yapıyoruz. Çünkü herkes ona değiniyor. Yani biz kazanamayız. Cerattepe'de kazanamadık ki Cankurtaran'da kazanalım gibi söylemler gelişiyor haliyle. Bu da yılgınlık ortamı oluşturuyor. Bu en çok madencilerin, sermayenin işine yarayan bir söylemdir. O yüzden biz e, Cerattepe'de kazanım çok büyük. Sonuçta insanlar etten kemikten yaratılmış. O dönem e, dışarıdan binlerce, yüzlerce asker ve polis getirildi. Birçok yerde denenmemiş gaz bombalar insanların üzerinde denendi ve o şekilde Cerattepe'ye girmeye çalıştılar. Yine de girememişlerdi. on beş Temmuz imdatlarına yetişti. Bugün için bu kazanım çok önemli. En azından hukuksal açıdan da e, bir şeylerin yapılabilmesi gerektiğini vurgulamış oldu bu süreç. Biz e, HES'ler, mesela bu bölge HES'ler ve Cerattepe keza e, HES mücadeleleri daha çok yoğundu bir dönem. O dönem de aynı şeyi söylüyorduk. Bunların amacı bu bölgeyi insansızlaştırmak. HES'lerle insansızlaştırdılar. En verimli, Artvin'in en verimli toprakları sular altında kaldı. Karadeniz'in en güzel vadileri HES'lerle yok edildi. İnsan e, orman kesimleriyle, devlet eliyle yapılan orman kesimleri var. Orman kesimleriyle ciddi bir ormansızlaştırma süreci yaşanıyor. İşte bütün bu sürecin kendisi, çayda, çaydaki krizin, işte çay tarımının yok edilmeye çalışılmasının en önemli nedeni, evet bir dönem çay monokültür haline geldi ve o dönem sermaye bundan buraya yatırım yaptı ama artık çay da sermaye için çok ciddi bir yatırım kaynağı değil. E, Çünkü ciddi bir gelir kaynağı değil. İyi bir sermaye birikim aracı artık çay değil. Çünkü dışarıdan ithal çaylarla da aslında o sermaye birikimini yapmak isteyen yapabiliyor. E, yerelde ürettikleri çayın maliyeti çok yüksek onlar açısından. Yani sermaye açısından maliyet çok yüksek. Dışarıdan e, çay getirmek, ucuza çay getirmek varken neden buradaki çay üretimine dokunsunlar? Yani bölgedeki insansızlaştırmanın en önemli nedenlerinden biri tabii ki madencilik, maden faaliyetleri. E, Artvin'in yüzde yetmiş beşi maden sahası ilan edilmiş. Ortalama olarak söylüyorum. Kimi yerler yüzde altmış, kimi yerler yüzde otuz, kimi yerler yüzde doksan. Ortalama yüzde yetmiş maden sahası haline gelmiş durumda. E, haliyle bu bizi korkutuyor. Biz de şimdi benim bulunduğum köy Cankurtaran mevkiine de yakın. Yani Cankurtaran'ın iki yakasında da benim köyüm var. İki yakası da benim köyüm. Yani Cankurtaran öyle eşsiz bir bölge ki ben hemen e, Cankurtaran'ın beş altı kilometre aşağısında bulunan köyde de bizim yerimiz var. E, şu anda ben Hopa'dayım mesela. Köye çıkamadım bugün. Terden yanıyorum şu anda. Hemen Hopa'ya beş kilometre mesafedeki köy Çavuşlu Köyü. Ben o köyde kaldığımda bile terden, nemden bunalıyorum. E, Cankurtaran'daki köyüme çıktığımda çok rahatlıkla uyuyabiliyorum. E, nemli gün sayısı çok az.
E, hep serin geçer. Çok güzel bir havası vardır. Eşsiz bir doğası vardır. Çok güzel bir doğası vardır. E, haliyle sermayenin de dikkatini çeken bir bölge. Biz orada nefes aldığımız bir yer aslında insanların yayla, yani insanlar bu bölgede neden yaylaya kaçar? İşte Hopa'daki nemden insanlar kaçmak için yetmişlerde altmışlarda daha yoğun bir şekilde bu vardı. seksenlere doksanlara kadar insanlar göç ederdi yaylalara. Çünkü şehirde nem vardı, sıtma vardı. E, sıtmadan kaçmak için insanlar yaylalara çıkardı. Uyumak için her şeyden öte gerçekten yani uyuyamıyorsunuz buralarda. Nemden uyuyamıyorsunuz. O yüzden Cankurtaran e, çok güzel bir alan. beş yüz metre rakımda mükemmel bir alan. Bir e, Borçka'nın en önemli sularından birinin doğduğu yer. Su kaynaklarının doğduğu yerin üstünde e, haliyle çok özel bir bölge. E şimdi bu bölgede daha önce taş ocağı yapmak istediler. Aslında taş ocağından kastım böyle klasik taş çıkarılıp kum yapıldığı değil. Marın ocağı, yani çimentonun ham maddesinin bulunduğu marın ocağı yapacaklardı. Oradaki taşı eleyip çimentonun ham maddesi olduğu için çimento fabrikalarına bunları satacaklardı. Orada paketleyip, orada toz haline getirip paketleyip satacaklardı. Bunu biz demiyoruz, bunu şirket yetkilileri de diyordu. Aynı zamanda cankurtaran e, Marın Ocağı diye de elimizde bir e, ÇED dosyası da var. Bizim durdurttuğumuz, davasını kazandığımız. O dönem oraya bu işi yapmaya çalışan, bu madeni, marın madenini çıkarmak isteyenler, yani çimentonun ham maddesini diyelim biz buna, çık- çıkarmak isteyenler o dönem beceremediler. Mücadelemiz, hukuk mücadelesini de kazandık biz o zaman. Üç tane taş ocağını iptal ettirdik. O dönem biz tabii ki e, taş ocağı gözüyle bakıyorduk. Ham maddesinin e, bambaşka bir şey olduğunu daha sonra öğrendik. Yani ÇED dosyasını incelediğimizde veya şirketin hazırladığı dosyayı, ruhsat dosyasını incelediğimizde de bunu fark ettik. Çünkü biz çocukken de söylenti vardı, buralarda çimento fabrikası kurulacak diye. E, haliyle biz e, karşımıza Orman İşletme Müdürlüğü yıllarca o bölgenin orman vasfını yok ettiler aslında. Katlettiler ormanlarını. Biz bundan çok rahatsızdık. Büyüdük, ormanların kesilmesine de karşı çıktık ama ciddi bir muhalefet yaratamadık. Fakat en sıcak konu olan ve herkesin ortak kanayan yarası olan Cankurtaran'ın korunması meselesi olunca, yani bizim bulunduğumuz mahalle özellikle köyün yüzde yetmişi aslında bu şeye karşı. Karşı çıktıkları için, bu madencilik faaliyetine karşı çıkıldığı için dediler ki en masum talep olan turizmle biz bölgeye girelim. Bir turizm programı hazırladılar. E, konaklamalı mesire alanı diye. Bunu Cankurtaran'a yerleştirdiler. Ormanın içine yüz yetmiş dönüm alanda turizm faaliyeti yapmak istediler. Biz de diyoruz ki bu turizm faaliyeti asla bir turizm faaliyeti değildir.
Eğer gerçekten bir turizm faaliyeti olsa bile bu turizm faaliyeti maalesef bu dönem Uzungöl'e baktığınızda, Ayder'e baktığınızda ciddi bir çevre katliamına neden oluyor. Çevresel yıkıma da neden oluyor aslında. Yani turizm ama nasıl bir turizm tartışmak gerekir, bunu tartışıyoruz da biz. Böyle bir yağmacı, talancı, çevreyi ve doğayı yok edecek turizmi de biz istemedik. Velev ki dedik bu başlı başına turizm projesi olsun. Bu turizm projesi bile Cankurtaran'ı yok eder. Ormanların imara açılması, ormanların orman vasfının yitirilmesi doğru değil dedik. Ve, ve dedik bunun arkasında biz madencilik faaliyeti olduğunu düşünüyoruz dedik. Demeye kalmadan Arhavi'de, yani Cankurtaran'ın hemen paralelinde kuş uçuşu beş altı kilometre mesafede ormandan kuş uçuşu gittiğinizde Arhavi'de şu anda bugün mesela yirmi dört e, Cumartesi günü ayın yirmi dördünde orada bir maden yürüyüşü olacak ayın e, bu, ay, bu hafta sonunda saat beşte biz oraya da katılacağız. E, çünkü mücadele topyekün verilmek zorunda. Bütün ilçeler, bütün bölgeler topyekün verilmek zorunda. E, hemen kıyımızda mesela bize beş kilometre mesafede Arhavi'nin beş tane köyü, bir tane de Hopa'nın köyü olmak üzere maden ruhsatlandırıldı ve Cengiz'e ihale edildi. Şimdi insanlar orada yavaş yavaş bu konuda duyarlılık gösteriyor ve ses çıkarmaya başladılar. Biz de Cankurtaran'ı hem turizme hem de özelde turizme, genelde de madenciliğe heba etmek istemiyoruz. Çünkü oranın bakir olarak kalmasını istiyoruz. Kalkınmaksa bu kalkınmanın koruyarak da yapılabileceğini düşünüyoruz. Eğer illa da kalkınmayı tartışacaksak oranın kalkınmasının kamuyu gözetmeden olamayacağını düşünüyoruz. Kamusal çıkarı ve bölgedeki canlıların, orada yaşayan canlıların, geçen biz bir Hopa Belediyesi'nin sağ olsun desteğiyle Hopa Belediyesi'nin hem farkındalık yaratmış olduğu bir Cankurtaran'a doğa yürüyüşü düzenledi. Biz orada da doğa yürüyüşüne gitmeden sabah ormanda hazırlık yaparken, yani ben ceylan olduğunu düşünüyorum. Kimisi e, Karaca diyor. Ceylan, Karaca fark etmez. Mesela onlarla, onunla karşılaştık ve bizi hepimizi mutlu etti mesela. Yani o kadar mutlu olduk ki o, o sabah e, doğa yürüyüşüne daha bir mutlu girmiş olduk. Yani çok hoşuma gitti mesela o görüntü. Yani birçok insan e, Ceylan'la, Karaca'yla